Merhaba, ben Rönesans Gayrimenkul Yatırım Yönetim Kurulu Üyesi Özgür Canbaş. Halka arz sürecinde şirketimizle ilgili kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Şirketimiz Rönesans Gayrimenkul Yatırım, Rönesans Holding'in Türkiye'deki ticari gayrimenkul geliştirme ve yatırım şirketi. Grubun gayrimenkul faaliyetleri 2001 yılına kadar gidiyor ama bu faaliyetlere geçmeden sizlere önce Rönesans Holding'den kısaca bahsetmek istiyorum. Rönesans Holding, Türkiye ve Hollanda başta olmak üzere Avrupa, Orta Asya ve Afrika'ya yayılan geniş bir coğrafyada 30 farklı ülkede inşaat, gayrimenkul, sağlık, enerji ve petrokimya alanlarında ana müteahhit, proje geliştirici ve yatırımcı olarak faaliyet göstermekte. 2023 yılı sonu itibarıyla 3,4 milyar avro seviyesinde öz sermayesi ve 3 milyar avro konsolide gelirleriyle Türkiye'nin en büyük grupları arasında yer almakta. Kurulduğu günden bu yana Rönesans hep uluslararası faaliyetleriyle öne çıktı. Yurt dışı gelirlerinin toplam cirodaki payı %50'ye yakın olan holdingimiz 2015 yılından beri dünyanın en büyük 250 uluslararası müteahhidi listesinde Avrupa'nın ilk 10 şirket arasında yer alırken Türk şirketleri arasında lider konumunu koruyor. Rönesans'ın imza attığı projeler arasında İsviçre-İtalya arasında dünyanın en uzun demiryolu tüneli Gotthard'ı, Avrupa'nın en yüksek binası Lakhta Center'ı, dünyanın en fazla sismik izolatöre sahip binası Başakşehir Cam Sakura Şehir Hastanesi'ni sayabiliriz. Rönesans'ta global işbirlikleri de bizim için hep çok önemli oldu. Yüksek mühendislik tecrübesinin yanı sıra güçlü finansal yapısı ve kaynak yaratma kabiliyetiyle de öne çıkan bir grubuz. Bunlara örnek vermek gerekirse Dünya Bankası'na bağlı Uluslararası Finans Kurumu IFC 2016'dan bu yana Rönesans Holding'in hissedarları arasında. Global ortaklarımızdan başka birkaç örnek sayarsam Singapur Devlet Fonu GIC ile gayrimenkulde, Fransız Altyapı Fonu Meridiam, Japon ticaret devi Sojitz ve Güney Koreli Samsung C&T ile altyapı alanında ve Fransız TotalEnergies ile de yenilenebilir enerji alanındaki ortaklıklarımızı sayabiliriz. Şimdi tekrar halka arza konu Rönesans Gayrimenkul Yatırım AŞ'ye dönmek istiyorum. Bahsettiğim üzere Rönesans Gayrimenkul, grubun Türkiye'deki ticari gayrimenkul platformu. İlk gayrimenkul faaliyetleri 2001 yılına kadar gidiyor. Bu 23 yıl içinde Rönesans'ın 30 yılı aşkın inşaat deneyimini gayrimenkul deneyimiyle birleştirerek bugün 16 varlık ve 740.000 metrekare brüt kiralanabilir alanlık büyüklükle Türkiye'nin en büyük ticari platformu haline geldik. Portföyümüzde ana ürünlerimiz sürekli kira geliri getiren alışveriş merkezleri ve ofisler.
12 AVM'mizde yaklaşık 640 bin metrekare brüt kiralanabilir alana sahibiz ki bu bizi sektörün en büyük oyuncusu yapıyor. Hepsi İstanbul'da bulunan yaklaşık 100 bin metrekare kiralanabilir alanı olan ofis portföyümüzde de önde gelen kiracılarımız Turkcell, Carrefour, Alman Bosch gibi sektörlerinin lider isimleri. Şimdi biraz iş modelimizden bahsetmek istiyorum. Çoğunlukla arsa alımından başlayarak her aşamasını kendi geliştirdiğimiz, mimari tasarımından inşaat yönetimine, kiralamasından işletmesine kadar her aşamasında kendimiz yer aldığımız bu ticari gayrimenkulleri satmayıp portföyde tutarak uzun süreli kira geliri yaratmak şeklinde iş modelimizi özetleyebiliriz. Şirketi anlatırken altını çizmek istediğim 4 tane rakam var. Öncelikle bilançodan başlarsak 31 Aralık 2023 tarihi itibarıyla şirketimizin toplam varlık büyüklüğü 85,5 milyar TL, yani yaklaşık 2,6 milyar avro. Bilançonun yaklaşık %65'i öz sermayeden oluşuyor. 55,7 milyar TL 2023 sonu öz sermaye büyüklüğümüz. Gelirlerimizden bahsetmek gerekirse yine 2023 sonu itibarıyla konsolide yatırım amaçlı gayrimenkullerden elde ettiğimiz düzeltilmiş kira gelirlerimiz 5,7 milyar TL. Bunun faaliyet kârına dönüşümü, yani faiz, amortisman ve vergi öncesi kâr karşılığı da 3,7 milyar TL. 12 AVM'mizde 2000'e yakın mağaza için yapmış olduğumuz kira kontratlarımız ağırlıklı olarak baz kira ve ciro kirası olmak üzere iki ana unsurdan oluşuyor. Baz kira ile enflasyona karşı koruma sağlarken ciro kirası üzerinden yaratılan artı değer ile de reel getiri elde ediyoruz. Bu yapı özellikle ekonominin büyüdüğü veya döviz kurundaki artışın enflasyon oranlarının altında kaldığı dönemlerde net operasyon gelirimizdeki artışı destekliyor. Enflasyona karşı koruma sağlayan baz kira gelirleri ve artı değer yaratan ciro kira gelirlerinin etkisiyle düzeltilmiş kira gelirlerimiz 2023 yılında 2021 yılına oranla enflasyonun üzerinde %51 artış göstererek 5,7 milyar TL'ye ulaştı. Bu sene yayınladığımız enflasyon muhasebesinin uygulandığı mali tablolarımızda görülebiliyor. Bu durum şirketimizin yüksek enflasyon döneminde de gelirlerini sıkı takip ettiğini ve gerektiği yerde hızlı aksiyon alarak reel büyüme sağlayabildiğinin bir göstergesi. Brüt kâr marjımız 31 Aralık 2023 tarihinde sona eren finansal dönemde %63,2 olarak gerçekleşti ki bu bir önceki dönemde 2022'de 62,4 idi.
Ortaklık yapısında Rönesans Grubu'nun yanında biraz önce de bahsettiğim Singapur'un yurt dışı yatırımlarını yöneten devlet fonu GIC'nin de 2014 yılı sonundan bu yana 21.44 hissesi bulunmakta. Alışveriş merkezlerimize dönersek, İstanbul, Ankara, İzmir, Adana, Samsun, Kahramanmaraş ve Şanlıurfa olmak üzere 7 şehirde bulunuyorlar. Optimum, Hilltown ve Piazza markalı AVM'lerimizin yanı sıra Maltepe Park ve Cozy AVM'mizle halkımıza hizmet veriyoruz. Bulunduğumuz bazı illerde şehrin en büyük veya tek alışveriş ve yaşam merkezi olarak şehrin sosyal ve ekonomik hayatına katkıda kritik bir rol üstleniyoruz. 2022 yıl sonunda AVM'lerimiz toplamda 93 milyon ziyaretçiye ulaşmıştı. 2023'te bunu aşarak yıl sonu itibariyle toplam 100 milyon rakamına ulaştık. AVM'lerimizin doluluk oranı ise %97.3 olarak gerçekleşti. Bu başarımızda kiracı seçimlerinde hedef kitle ve konsepti dikkate almamız önemli rol oynuyor. Tüm kiracıları dikkatlice değerlendiriyor ve mevcut marka portföyüne katkı sağlayacaklarına inandıklarımızla yolumuza devam ediyoruz. Uluslararası zincir markalara ağırlık veriyoruz. Bu da ticari gayrimenkulün sürdürülebilir bir şekilde yönetilmesine olanak sağlıyor. AVM'lerimiz çoğunlukla toplu taşıma ağları üzerinde, işte E5 gibi şehirlerin ana ulaşım hatlarında görünürlülükleri ve mimari özellikleriyle ziyaretçilerimize en kolay ulaşımı sağlayacak şekilde geliştirildi. 2023 yılı sonu itibarıyla kiracılarımız ortalama olarak toplam cirolarının %8.7'sini bizlere baz kira, ciro kirası ve ortak alan gibi giderler olarak ödemişler. Bu rasyo neden önemli? Çünkü bu rasyo bize kira gelirlerimizin sürdürülebilirliği konusunda önemli bir gösterge sunuyor. Zira yakın geçmişte bu oranın genel kabul edilmiş sektör ortalaması %13, %14'lerde seyrederdi. Bu bize sürdürülebilir kira gelirlerimizi artırma potansiyeli konusunda da umut veriyor. Kiracılarımızın da kârlı şekilde çalışabildiklerini bu şekilde teyit etmiş oluyoruz. Portföyümüzde 12 AVM'nin yanında bir de inşaat aşamasında konut projesi bulunmakta. İstanbul'da Maltepe Park AVM'nin bulunduğu parselde 4 bloktan oluşan 478 konut ve 25 adet ticari ünitelik bir proje olan Maltepe Park Konut'un ruhsatı geçen Aralık ayında alındı ve inşaata başladı. Projede toplam 72.000 metrekare brüt satılabilir alan bulunuyor. Bu da depremin çok konuşulduğu bugünlerde bizi heyecanlandıran bir başka proje. Ayrıca portföyümüzde yer alan gelir getiren varlıklarımızın dışında İstanbul Ataşehir ve Ümraniye'de 2 arsa ve Antalya'da Beachtown projesi bulunuyor.
Rönesans Holding'de olduğu gibi Rönesans Gayrimenkul Yatırım'ın da odağında sürdürülebilirlik var. Holding olarak nasıl 64 farklı milletten 30 bini aşkın çalışanımızla insan, toplum ve dünya için yaptıklarımızla sürdürülebilir bir geleceğe katkıda bulunmayı hedefliyorsak, Rönesans Gayrimenkul'de de bu hedefler doğrultusunda ilerliyoruz. AVM'lerimizde de sürdürülebilir geleceğe katkı sunmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Neler yapıyoruz? Karbon azaltım çalışmalarımız neticesinde ortak alan tüketimlerinden kaynaklı emisyonları 2022 yılında 2017'ye göre 5 sene içinde %40 azaltmayı başardık. Yine bu vizyon çerçevesinde 2028 yılı sonu itibarıyla elektrik ihtiyacımızın %100'ünü yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılamayı hedefliyoruz. Rönesans Gayrimenkul'ün kardeş şirketi Rönesans Enerji ile kendi yeşil elektrik ihtiyacının karşılanması ile ilgili uzun vadeli yatırım ve işletme anlaşmasını görüştüğünü paylaşmak isterim. Bu anlaşma kapsamında rüzgar veya güneş enerjisi yatırımları Rönesans Enerji tarafından yapılacak. Üretilen yeşil elektrik de Rönesans Gayrimenkul'ün ihtiyaçlarını karşılayacak. İlk etapta İzmir'de 33 megawattlık rüzgar enerjisinin hayata geçirilmesi üzerinde çalışmamız sürmekte. AVM portföyümüzde bulunan 9 varlık en yüksek BREEAM sertifikası olan Outstanding BREEAM sertifikası ödüllü. 8 varlığımızda Gold veya Platinum LEED sertifikasyonu kazandılar. Rönesans Holding'in ilk halka açık şirketi olacak Rönesans Gayrimenkul olarak Türkiye'nin en büyük AVM yatırımcısı ve geliştiricisi şirketimizi halka arz etmekten memnuniyet duyuyoruz. Yatırımcılarımızla birlikte bugüne kadar Türkiye'ye yaptığımız yatırımları devam ettirmek en büyük arzumuz. Herkese şimdiden hayırlı olmasını dilerim. Ayırdığınız zaman ve ilginiz için de hepinize çok teşekkür ederim. Şimdi sözü halka arz hakkında daha detaylı bilgileri paylaşması için Ak Yatırım Kurumsal Finansman ekibinden Duygu Aker'e bırakıyorum.
Öncelikle vermiş olduğu bilgiler için Sayın Özgür Canbaş'a teşekkür ederim. Ben Ak Yatırım Kurumsal Finansman Bölümünden Duygu Haker. Bugün size Rönesans Gayrimenkul halka arzı ile ilgili bilgileri aktaracağım. Rönesans Gayrimenkul sahip olduğu 12 AVM ile Türkiye'nin en büyük AVM yatırımcısı konumundadır. 2023 yıl sonu itibarıyla 85,5 milyar TL değerinde toplam 16 varlıktan oluşan ve düzenli kira getirisine sahip bir gayrimenkul portföyüne sahiptir. Halka arzda yaklaşık 33,3 milyon TL nominal değere sahip paylar satışa sunulacak olup, halka arzın %82'si sermaye artışı ve %18'i de ortak satışı yoluyla gerçekleşecektir. Ek satış planlanmamaktadır. Şirketin halka açıklık oranı %10,08 olacaktır.
Rönesans Gayrimenkul halka arzında talep toplama tarihleri 17, 18 ve 19 Nisan olarak belirlenmiştir. Halka arzda sabit fiyat ile talep toplanacak olup, halka arz fiyatı da %27,5'lik halka arz iskontosu sonrasında 135 TL olarak belirlenmiştir. Tahsisat grupları ve oranları ise yurt içi bireysel yatırımcılara %80 ve yurt içi kurumsal yatırımcılara %20 olarak belirlenmiştir. Yurt içi bireysel yatırımcılara eşit dağıtım yöntemine göre dağıtım yapılacaktır. Şirket, payları borsada işlem görmeye başlamasından itibaren bir yıl boyunca sermaye artışı yapmayacağını ve mevcut pay sahipleri de paylar borsada işlem görmeye başladıktan sonra bir yıl boyunca ilave pay satmayacaklarını taahhüt etmişlerdir. Rönesans Gayrimenkul paylarının Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlamasından itibaren 30 gün boyunca fiyat istikrarını sağlayıcı işlemlerin yapılması planlanmaktadır. Biraz önce belirttiğim gibi Rönesans Gayrimenkul halka arzında talep toplama tarihleri 17, 18 ve 19 Nisan olarak belirlenmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.